Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynamayacağız. GTA 5'te nasıl menyo modu yüklenir onu göstereceğim. Evet, ilk başta Google'ımızı açalım. Buradan Google'dan ilk olarak şu Striphook ve 5'i yükleyelim. İşte şöyle yazın, Striphook 5 indir. Şu bu değil. Bu değil. Pardon, aynen bu değil. Şu dev K dev C yazan. Buna girin. Sonra buradan şu download'a basın. Ben zaten yükledim ama tekrar yükleyeyim. Çok istemez. Birazcık şey yüklüyor. Yavaş. Normalde hızlı olması lazım. Heh. Yüklendi. Sonra bunu işte kalsın orada. Sonra buradan şuraya GTA 5 Mods, şöyle göstereyim. GTA 5 Mods yazın. Şu TR GTA 5 Mods sakayın. Şuraya Menyoo yazın. Menyoo. Şu var ya, şu. Buna basın. Bunu yükleyeceğiz. İndir deyin. Ben de yüklü zaten dediğim gibi. Buradan Menyoo PC Menyoo, bir dakika. Direkt indirmedi. Neden indirmedi? Heh. Şuradan Menyoo SP zip'e basın. En sonuncusuna. Bunu da yükleyin. Neden uzun sürüyor ya? Video çekerken zor yüklüyor bazı şeyleri. Bunu da yüklediniz diyelim, yüklendi. Bunu da yüklediniz. Sonra Google'ı aşağı atın. Bekleyin, şunları bir şey yapalım. İndirilenler. Şuraya indirilenler yazın. İndirilenler. Heh, bu klasörde gördüğünüz gibi Menyoo SPS 1.45. Şuna gerek yok. Bu neydi? Yok, buna gerek yok. Yani bunu ben önceden yüklemişim. Bakalım, aynen. Bu ikisi sizde olacak. Şöyle atın bunu dışarı. Sonra bunu kapatın. Sonra bu bilgisayardan yani nasıl desem. Ha, bu arada story mode diyeceksiniz girerken. Online demeyin. Online'a girmez zaten herhalde bu mod olduğundan dolayı. Yani online'a girmek istiyorsanız tekrar işte o dipnot 8'i mi ne silmeniz lazım. Oyuna geçerim. Yani siz bekleyin. Yok, ben bekleyeyim. Siz geçin. Evet arkadaşlar, oyuna geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım, çıkalım. Bir de gerçek hayat yüklü bende. Gerçek hayat videosu da gelecek bu arada. Şöyle J ile kapatalım. Arabayı nasıl yapmışım? <laughs> Bir tane de araba aldım doğrusu. Şimdi şu F8. F8'e 2.
Aynen. F8'e pardon. 0. Heh. F8'e bir kez bastığınızda direkt çıkıyor zaten. İki kez de basabilirsiniz çıkmazsa. Şu yön tuşlarından istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela Vehicle Option diyelim. Vehicle Spawner diyelim. Bizim araba var. Onun ismine gireyim dur. Meg 1P2 miydi neydi? Yok, bu değildi. Bir dakika. Hemen bakacağım ben. Bizim arabaya gireyim ben. İn diyelim. İndirilenler. Bakalım bakalım. Araba yüklemeyi de göstereceğim arkadaşlar. Takipte kalın o yüzden. Şu Megan Hatchback değil şu. Heh. Bakalım ismi neymiş. Update Meg 2PH1. Meg 2PH1. Meg 2PH1. Gördüğünüz gibi bu bizim arabamız. Araba yüklemeyi de öğretirim. Nasıl araba yükleyeceğinizi. Araba yüklemek de çok kolay. Bu birebir bizim arabamız. Ya da başka bir araba seçelim. Mesela Spa yok. Süper diyelim. Süper. Buradan bir Zentorno var mı? Zentorno seçelim. Gördüğünüz gibi Zentorno'muz da geliyor. Şöyle farklı bir rengi. Evet arkadaşlar, Menyo modunun kurulumunu ve nasıl kullanacağınızı gösterdim. İsterseniz şöyle yapalım. Player option diyelim. Animation. Bir dakika.
Jesus!
Ne yapıyorsun?
That is insane! What is that?
Custom. Ya işte buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Nasıldı? Mod falan. Happy. Mutlu olsun adamımız. Ghost Rider mod ne ya? Öyle bir mod mu var? Oo, Ghost Rider olduk. Bir dakika. Oha, kafamız yanıyor. Ne oldu bize? <laughs> Güzelmiş. Komik daha doğrusu. Yani buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Mod yüklemeleri de gösteririm nasıl yükleyeceğinizi. Şöyle başka şeylere bakalım. Weather option, extra sunny, snow, şöyle snow diyelim. Oo, çok güzel oldu snow ya. Bakalım Blizzard diyelim. Blizzard çok bir şey değiştirmiyor. Ama Halloween çok iyi ya. Batman oldu. Aynı Batman oldu oldu. Böyle ya da time option, clock dijital olsun. Tamam. Saat kaç olsun?
Akşam olsun ya. Akşam çok havalı. Şöyle olsun ha. Bu da aynen. Böyle tamam. Object spamlardan da bir şey spamlayabilirsiniz. Mesela object diyelim. Kapı spamladık. Televizyon muydu? Uçak spamladık maşallah bize. <laughs> Ya da buradan ne diyebilirsiniz? Başka. İşte buradan istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Player Option, Model Changer. Ha, buradan adamınızı değiştirebilirsiniz. Mesela bakın şu anda bir kediyim. Niye yan yatıyorum hiçbir fikrim yok. Öldüm. Ne oluyor? F9, F8, F10. Ne olduğunu gördünüz arkadaşlar. Garip bir şeyler olabiliyor. Aha, şu anda bir maymunuz. Kedi olalım. Kediyiz artık. Tombuluz. Daha garip bir kedi yok mu? İnek olalım. No. Evet arkadaşlar, böyle işte istediğinizi yapabilirsiniz. Uuu, kuş olduk. Uçabiliyor muyuz? Kuş da uçabiliyorsunuz. Çok... Aa, ana. Öldü kuş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi F8'e basıp istediğinizi yapabilirsiniz. F8'den Menya modu açabilirim. Şöyle gidelim. Mesela başka ne var? Hazik. Bu Haçikyo mu neydi? Öyle bir ismi vardı. Pigeon. Ha, şey güvercin sanırsam. Öldü yine. Evet arkadaşlar, buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şöyle güzel bir araba spamlayıp öyle bitirelim. Şöyle güzel bir araba daha göstereyim size. Vehicle Option, Vehicle Spammer süper değil de sportta olması lazım. Ben çok seviyorum içine. Evet, artık bir neyiz, güverciniz. Artık bir güvercin olduğumuzdan dolayı güvercin gibi davranmalıyız. Hangisi arabaydı o? İtalya mi neydi? İtalya yazıyordu. Ferrari işte, yani Ferrari, çakma Ferrari. Şöyle bir tekrar bakayım arkadaşlar. İtalya, İtalya, İtalya yok. Aa, gördüğünüz gibi kurulumu bu kadar basit. Daha fazla mod, yani size mod yüklememi istiyorsanız, yani mod yüklemeyi öğretmemi istiyorsanız takipte kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize bye.